Talisca'da alacak krizi. Fenerbahçe'de stopere sürpriz aday. Fenerbahçe'de çıkmaza giren Anderson Talisca transferi için ümidini kesmiş değil. Ligde ilk yarı bitmeden oyuncuyla görüşen ve anlaşma sağlayan sarı lacivertli idareciler, son yapılan görüşmenin ardından kulübü Al Nassr ile de el sıkıştı. Ancak bu kez de transferde alacak krizi çıktı. Talisca, birikmiş maaşını almadan ayrılmaya yanaşmazken, Suudi ekibi de bunun bir anda olmayacağını oyuncuya iletti, sorun iyice büyüdü. İki tarafla da anlaştığı için bu sorunun çözülmesini bekleyen sarı lacivertliler, ne olursa olsun bu transferden vazgeçmeyecek. Oyun sistemini buna göre yapan Mourinho'nun yanında taraftara Talisca gibi bir yıldız hediye etmek isteyen yönetim, son ana kadar olumlu cevabı bekleyecek. Fenerbahçe'de stopere sürpriz aday. Jose Mourinho'nun stopere takviye istemesinin ardından çalışmalarına başlayan Fenerbahçe'de gündeme sürpriz bir isim daha girdi. Eric Dier. Bayern Münih'in İngiliz yıldızı, menajerler tarafından sarı lacivertli kulübe önerildi. Fenerbahçe yönetimi, 30 yaşındaki İngiliz oyuncuya sıcak bakarken son kararı ise Portekizli teknik adama bıraktı. Mourinho, onay verirse Dier için girişimler başlayacak. Bu sezon başında bonservisi alınan İngiliz oyuncu, şu ana kadar Alman devinde yeteri kadar süre bulamadı. Teknik direktör Kompany ile arası iyi olmayan Dier, ayrılmak istiyor. 30 yaşındaki stoperin düzenli forma giyebileceği bir takımda oynamak istediği için Fenerbahçe'ye gitmeye sıcak bakabileceği de belirtildi. Jose Mourinho tamam derse Eric Dier, bedelsiz olarak kadroya katılacak. Temmuz 2014'te Sporting Lisbon takımından Tottenham'a 5 milyon euroya transfer olan Eric Dier, Ocak 2024'e kadar İngiliz devinde forma giydi. 2018'de ise 40 milyon euro piyasa değerine ulaşan Dier, 10 yıl oynadığı Tottenham'da 365 maça çıktı. Geçtiğimiz sezon Bayern Münih formasını 20 maçta giyen Eric Dier, bu sezon ise sadece 9 karşılaşmada sahada kalabildi. İngiliz oyuncu, Bundesliga, Şampiyonlar Ligi ve Pokala'da toplamda 215 dakika süre aldı.